Ay gülme Ali, gülme.
Oh, ne yapayım abla, çok komik.
Ay ne günahım vardı da başıma bunlar geldi.
Ee, ben sana dedim, ister peri ol ister fani, haksız yere birine acı çektirirsen bir başka yerden çıkar. Sen dua et, bebeğimize bir şey olmadı.
Ay dört yüz elli yaşında bir periyim. Ama bir fani gibi böbrek taşı düşürdüm. Niye? Bütün bunlar niye başıma geldi? Seni köpek yaptım diye.
Duducuğum, bir faniye haksız yere kötü bir sihir yapar, uzun yıllar onu geri almazsan...
Hatırladığım kadarıyla ben o sihri geri aldım.
Evet ama sonra Taceddin'i yeniden köpek yaptın. Bu yüzden sen de gitgide fanileşmeye başladın.
Ay siz bunu bilmiyor muydunuz?
Şekerim, açıkçası aradan o kadar uzun zaman geçtiğinin farkında değildik.
Bir de bana sorun, bana beş yüz sene gibi geldi.
Ee ne olacak şimdi?
Anneniz beni düzeltmezse gün be gün periliğinden kaybedecek ve yavaş yavaş bir ölümlüye dönüşecek.
Ay ay ay!
Duducuğum, ister bağır, ister ağla, ister sızla. Ya Taceddin'i eski haline çevirirsin ya da bir sabah uyanıp bir bakmışsın safkan fanisin.
Ya benim Firuze ile evlenmemden korkarken bak başına neler geldi.
Ay sen de üstüne üstüne gitme. Ya ben ne yapayım? Ha, çaresizim. Bulabildiğim tek bir sihir var. Onu da ancak çocuğumu doğurduktan sonra yapabiliyorum. Uh, ona da daha aylar var. Ya onca zaman içinde sihir gücümü kaybeder de faniye dönüşürsem?
Yapacak bir şey yok Duducuğum. Ya hemen Taceddin'i düzeltme sihirini bulursun ya da bir sabah uyanıp gözlerini bir açarsın, safkan fanisin.
Ay! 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 Düşüncesi bile fena.
Anne! Teyze!
Ay, efendim Çilek?
Buradayız, buradayız.
Toprak operasyondan çıktı. Eskisi gibi gıcır gıcır bir zenci. Bakın.
Ay ana, anasının kuzusu pek güzel olmuş. Hemen almaya geliyoruz.
Ee, dur ben de seninle geliyorum. Çilekçim orada bekleyin, teyzenle şimdi sizi almaya geliyoruz, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Anne, umarım kardeşimiz doğuncaya kadar babamı eski haline çevirirsin.
Aha, bu mümkün değil. Aramadım mı sanıyorsun? Böyle bir sihir yok.
E, o zaman umarız o doğana kadar bütün sihirlerini kaybetmezsin.
Sihirli geceler.
Sihirli geceler.
Sihirli geceler.
Bay bay kızlar.
Merhaba Dudu, merhaba Taceddin.
Merhaba.
Sihirle geldim diye ister kız ister kızma Dudu.
Aa, Perihancığım, kapı diye bir şey vardır. Kapının üstünde de zil vardır. Böyle zile basarsın zır zır zır.
Evet ama benim elimde de öyle bir sihir var ki bunu sizlere verebilmek için kapıyı öyle zır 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 çalmayı bekleyemedim.
Acaba düşündüğüm gibi mi? Yoksa...
Evet Taceddin'cim, evet. Buldum işte, sonunda buldum. Sana gün doğdu gün.
Neymiş o Perihan?
Bir dakika göstereyim Duducuğum, bir dakika. Evet, işte göstereyim Duducuğum. Bu dünyanın en ama en enteresan sihri. Geçilmesi çok zor bir sınav ama hiç merak etme. Sen bunu yaparken hep senin yanı başında olacağım.
Ay, ben bunu dünyada yiyemem. Hayatımda bu kadar saçma bir sihir duymadım.
Üzgünüm Duducuğum ama Taceddin'in eski haline gerçekten dönmesini istiyorsan bu kağıdı yemek zorundasın.
Ne? Yemesi lazım. Ee, Dudu, Dudu, hoppa! Ee, önüne gelen her bir şeyi hamileyim, canım çekiyor diye mideye indiriyorsun. Benim hatırıma bir kağıt parçası yemişsin, çok mu ha?
Taci, bu senin gibi sihirlenmiş bin bir köpeğin salyasından ve tüyünden yapılmış bir kağıt. Seni eski haline çevirmek uğruna dahi ben bunu yiyemem.
Taceddin'cim, bu köpekler senin gibi sihirlenip sonradan da eski hallerine dönebilmiş faniler. Bu kağıt onların tüylerinden yapıldı.
Ay Perihan, ikide bir de tekrarlayıp durma. Ay midem bulanıyor. Hamileliğimin ilk ayında bile bu kadar midem bulanmadı.
Dudu, gözünü kaparsın, bir kere de yutarsın.
Hah. Ölümlü olmaya bile razıyım ama bunu yapamam. Ay, ay hangi akla hizmet böyle bir sihir icat etmişler? Yani yazılı kağıdın üzerinde bin bir tane sihirli sözcük olsaydı da ben de onu ezberleyip Taci'ye söylemek zorunda kalsaydım, bu hem daha zor olurdu. Geçilmesi zor bir sınav senin tabirinle, hem de bu kadar iğrenç olmazdı. Ay, ay tüyleri buralarımda hissediyorum. Iıı.
Duducuğum, bu senin gibi sağ solu belli olmayan periler için alınmış bir önlem. Okurum der okumazsınız. Ya kağıdı yakarsınız ya da yırtıp atarsınız. Kediye, kuşa ya da ne bileyim başka bir şeye çevirdiğiniz o zavallılar eski hallerine dönüşemeden öylece kala kalırlar. Ama eğer bunu bir perinin önünde bir defada yutarsan sözünden cayma şansın kalmaz.
Aa, Taci'yi eski haline çevireceğim dedim ya, sihir arıyorum dedim ya. Bu saatten sonra niye cayayım?
Ohoho, biz bu filmi milyonlarca defa gördük Duducuğum. Milyonlarca defa. Her seferinde Taceddin'i eski haline çevireceğine söz verdin, sözünde durmadın ve o zavallıyı bu halde bıraktın.
Bak Dudu. Bak Dudu, bu elimde gördüğün kağıt var ya, bu elimde gördüğün kağıt Taceddin'i karşında eskisi gibi görebilmek için son şansın. Gerçekten son şansın.
Aa, son şansımın bu kağıdı yemek olduğuna inanmıyorum. Ayrıca ben periler heyetiyle konuşmak talep ediyorum. Çünkü sana güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun ha Dudu? Karşında Periler Heyeti Başkanı ve o kurulun sözcüsü olarak bulunduğumu unutuyorsun galiba. Şimdi bu kağıdı yiyor musun, yemiyor musun Dudu?
Dudu, yalvarırım ye bu kağıdı. Hadi.
Aa, şimdi bu kağıdı kazana atıp yakacağım.
Yapma.
Dudu, eğer o kağıdı yakarsan bir daha Taceddin'i eskisi gibi görmeyi unut.
Eğer o kağıdı yakarsan seni boşayacağım. Mahkemeden de doğacak çocuğumun velayetini isteyeceğim, haberin olsun.
Ben bu kağıdı yemem.
Sihirle yut.
Sihirle yutamaz Taceddin. Her şeyi eskiye çevirmek bu kadar kolay olsaydı bu kağıdı bin bir köpeğin salyasından ve tüyünden hazırlamazlardı.
Ay yani şimdi bunu yiyince mi benim aklım başıma gelecek ha?
Bana sorarsan şimdiden aklın başına gelmeye başladı bile Dudu.
Tabii aklım başımda. O yüzden de bu kağıdı yemiyorum.
Bu kağıdı yemek zorundasın Dudu. Bana yaptıklarının cezasını çekmen için iyi bir fikir ama Perihan yemezse benim sonum olur.
Bu Dudu'nun seni eskisi gibi görebilmesi için son şansı Taceddin. Ya yiyecek ya yiyecek.
Yemeyecek.
Perihan, Perihan bana sihir yap. Kızları çağıracağım.
Ne münasebet canım?
Babalarını geri istediklerini söylerlerse belki hayatında bir defa yaptığın bütün iğrençliklerden sonra o kağıdı yemek sana çok koymaz.
Yaptım bile.
Teşekkürler Perihan, teşekkürler. Tamam, ben Eda ile konuştum. O da Betüş'e haber vermiştir, neredeyse gelirler şatoya.
Aa, tamam, aile meclisi de tamam. Ama duygu sömürüsüne kanıp da bu kağıdı yiyeceğimi sanıyorsanız aldanıyorsunuz.
Ben ant verdim bir kere, yemezsen boşanacağız.
Ay saçmalama Taci. Yakında çocuğumuz olacak. Oğlumuz babasız mı büyüsün?
<laughs> Ne yerden ne serden ha Dudu. Taceddin'i hem çok seviyorsun hem de onun için hiçbir şey yapmak istemiyorsun.
Kolaysa sen yesene bunu. Aa, kızları anladım da sen nereden çıktın?
Ne var? Ben de eniştemin tarafını tutuyorum.
Eniştenin taraf tutulmaya ihtiyacı yok. Canım onun düzelmesini tabii ki ben de istiyorum. Ama bu uğurda bu kıllı kağıdı yiyemem.
Uh, Durum öyle gösteriyor ki Dudu'nun inadı sürdüğü sürece günlerce gecelerce buradayız. Kendine gel be kadın! Çocuk musun sen? Kendin ettin, kendin buldun. Başka alternatifin mi var? Bana bak, ya bu kağıdı yiyeceksin ya...
Yiyeceksin. Yemezsen yemin ederim çekip gideceğim. Ölünce hayvan mezarlığına gömülmek istemiyorum.
Yapamayacağım.
Abla, ablacığım bak yapacak bir sürü işim var. İşlerimi hallettikten sonra haftalardan sonra ilk kez Firuze ile görüşeceğim. Ne olur ye artık şu kağıdı periler aşkına.
Ay. Ah!
Aa, ne yaptı? Kağıdı yok etti. Ah!
Yok canım. Ah, işte burada.
Ay oradaymış, yok etmemiş.
Kendimden uzaklaşsın istedim o kadar.
Ay. Ah, yüreğime inecekti.
Anne biliyorum bu dünyanın en lezzetli şeyi değil belki de ama senin son şansın.
Ayrıca sadece senin son şansın değil. Bizim de babamıza kavuşmamız için son şansımız.
Ay ikiniz de papağan gibi aynı şeyleri söyleyip duruyorsunuz. Ay yemeyeceğim. Çok kötü midem bulanıyor.
Duducuğum, kağıdın neden yapıldığını bildiğin için psikolojik olarak sana öyle geliyor.
Ya evet, katılıyorum.
Ay ay ay. İkiniz de Freud kesildiniz başıma. Taci böyle kalsın. Bu kağıdı ben yemeyeceğim.
Ay şimdi kalpten gideceğim. İyi o zaman. Sen de fani olarak kal.
Bana biraz izin verir misiniz?
Ne için?
Odama çıkmak istiyorum. Tek başıma konsantre olmak istiyorum. Ee, biraz yoga yaparım. Ve bu kağıdın e, şekerden, çikolatadan yapıldığını düşünüp belki psikolojik olarak etkilenirsem yiyebilirim diye düşünüyorum.
Hayır anne, elinde o kağıtla tek başına odana çıkmana izin veremeyiz.
Ben de Betüş'le aynı fikirdeyim. Ayrıca sen bu kağıda sihir yapabilirsin.
Hayır efendim, kağıtla gideceğim. Ona bakıp konsantre olacağım.
Tamam, ben yanında gözetmen olarak gidebilirim.
Hiç kimsenin gitmesine gerek yok. Eğer kağıda bir sihir yapacak olursa bin bir parçaya bölünüp bütün etkisini kaybedecek. Ondan sonra kağıdı yese bile Taceddin eski haline dönemeyecek.
Ben, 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 ben gidiyorum.
Gitmesine izin mi veriyorsunuz? Bu benim sonum olabilir.
Yapacak bir şey yok Taceddin'cim. İzin vermesek de yemiyor. Bırakalım, ne yapacak görelim.
Eğer bir oyun yapsın, o kağıdı sihirlesin, yesin ve ben yine böyle kalayım, o gün hepinizle hukukumu keseceğim.
Bence birimiz artık gidip baksak iyi olur.
Yavrucuğum bakmamız bir şey değiştirmez.
Allah Allah, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Perihan? Ya Dudu yukarıda o kağıdı yok ettiyse?
Hayatım, edecek olan bizim yanımızda da imha ederdi, etmez.
Ama etmedi. Çünkü annem de senin eski haline dönmeni istiyor baba.
İstiyor istiyor ama o kağıdı da yemiyor.
Ya. Esasında ben de annemden şüpheleniyorum. Şimdi biliyorsun annem cingöz. Yukarı çıkıp o kağıdı çikolatalı, karamelli falan yapmaya kalkarsa sihrin bütün özelliği kaybolur. Ondan sonra babam böyle kalıverir. Ay korkunç.
Yapmaz çocuklar, anneniz akıllı kadın. Eğer bunu yaparsa başına neler geleceğini biliyor, merak etmeyin.
Bence de. Eminim annem şu anda odasında o kağıdı yemek için telkin çalışmaları yapıyordur.
Ben bu kağıdı yerim. Ay yiyemezsin. Ama yemek zorundayım. Niye yemek zorundasın canım? Ne münasebet? Ama kocama sarılıp mutlu bahtiyar yaşamak istiyorsam bu kağıdı yemek zorundayım. elli senedir onun köpek olarak etrafında dolaşmasına izin verdin. Ha, kısa tüylü ve bodur bir köpek. Ne ne lazım bu saatten sonra koca gibi koca? Ben ölümsüz bir periyim. Aynı zamanda da ölümsüz bir kadınım. Taci de sevdiğim erkek. Ama maalesef o hem ölümlü hem ihtiyar. Onu kucaklayabilmem için belki de çok az zamanım var. Zamanımız kısıtlı. Onun için bencillik etmemeliyim. Onun da insan gibi yaşamaya hakkı var. Üstelik ben onu elli senedir kötü bir sihirle sihirledim. Ama hak etti namussuz. Önüne gelen kadına kıza beğene beğene bakmasaydı. Seni aldatmasaydı. Ama o da bana dört yüz elli yaşında bir çocuk sahibi olma şansı verdi. Ve onu ikimizin de kucaklayabilmesi için bunu yemem şart. Yoksa oğlumuz laftan anlayacak yaşa gelene kadar babasını evde dolaşan köpek sanacak. Onunla oyunlar oynayacak. Ve her yaramaz çocuğun hayvanlara yaptığı tatlı zulümleri yapıp ondan oyun isteyecek. Hem de kimden? Yetmiş küsür yaşındaki bir adamdan. O yüzden bunu yemeliyim. Ve bunu yapacağım.
Geliyor, geliyor.
Taci, çok özür dilerim. Ama yapamadım. Denedim ama yapamadım. Yiyemedim.
Olsun Duducuğum, bu bile bir adım. Hadi canım, ne olur bir daha dene, hadi. Lütfen.
Lütfen, lütfen Dudu, benim için hayatım, bizim için.
Ama yapamıyorum, yiyemiyorum. Çok kötü hissediyorum. Ay sinirlerim çok bozuk.
Abla bizde de sinir bırakmadın. Hayatında bir dakika için sevmediğin bir şey yiyeceğini düşün. Ye, yut ve sonra unut.
Heh, kolaysa sen yap. Sonsuza kadar kıllı ve salyalı bir kağıt yediğimi düşünerek midem bulanacak. Ay bu kadarı bile yetti. Şu anda bile çok kötüyüm.
Öyle mi Dudu Hanım? O zaman aç kapıyı. Çıkıp gidiyorum. Ömür boyu köpek olarak kalmaya razı olamam ben. Eda, Betüş, benim için peri bir avukatla konuşun, boşanma davası açacağım. Oğlumun velayetini bana vermelerini istiyorum.
Ah, ama babacığım takdir edersin ki sen şu anda bir çocuğa bakabilecek pozisyonda değilsin.
Ne olmuş? Oğluma pekala bir peri dadı tutabilirim. Anneniz herhalde o kadar da insafsız olmaz. Hadi ben gidiyorum.
Ee, tamam dur. Gitme Taci.
Yiyecek misin, yemeyecek misin?
Hamile hamile üzme beni. Yiyeceğim. Ah! Ah!
Aa, anne, anne.
Ah!
Aa, aa. Bu da ne böyle?
Bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok, hiçbir fikrim yok. Yani sihirde hata olması mümkün değil. En iyisi gidip Periliçe'ye soralım.
Ba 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 babam bebek oldu. Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Betüş, acaba gidip muhafız periye bir daha mı söylesem?
Yok yok Perihan teyzeciğim. Periliçemizin muhakkak önemli bir işi vardır. Bence bekleyelim, gelir.
Geciktiğim için özür dilerim. Peril'in aile büyükleriyle çay saatindeydik.
Asıl biz sizi aile toplantınızın ortasında rahatsız ettiğimiz için özür dileriz Periliçem.
Bu defa içinden çıkılmaz bir şey oldu galiba.
Ee, maalesef öyle bir durum var. Ee, şöyle ki babam yeni doğmuş bir bebeğe dönüştü.
Nasıl oldu bu?
Periliçem, Dudu o kağıdı yedi. Ortaya bir bebek çıktı. Yani biz Taceddin'in eski Taceddin olmasını beklerken Taceddin bebek oldu.
Bir dakika, bir dakika. Sen bunu bilmiyor muydun?
Neyi?
O sihrin başından beri yapabileceği buydu. Bir peri tarafından sihirle köpeğe dönüştürülmüş bir fani, bu sihir geri alındığında hayatına sıfırdan başlar. Yani köpek olarak geçirdiği yıllar da dahil olmak üzere bütün hayatını yeniden yaşamaya hak kazanır.
Ben... Ben bu, bu detayı nasıl atladım ben? Ben bunu ne Dudu'ya ne de Taceddin'e söyledim. Periler aşkına.
Dur dur sakin ol, sakin ol Perihan teyzeciğim, bir dakika. Peki ama bunun mantığı nedir Periliçem?
Taceddin Bey ne zaman köpek oldu?
E, elli yıl önce falan köpek oldu.
elli yıldır köpek olarak yaşayan birinin bu sosyal hayata hemen adapte olması mümkün değil. Bu onda bazı ruhsal sorunlar yaratabilir.
Yani?
Yani elli sene sosyal hayatı durmuş biri en son eski radyoları dinlerken C D'lere, M P üçlere, cep telefonuna, internet teknolojisine geçmiş bir dünyaya uyum sağlayamayabilir. Bu yüzden böyle vakaların hayata uyum sağlayabilmeleri için değişimlerini doğduğu gün itibariyle yapıyoruz.
Yani ben bu durumda ölümlerden ölüm beğeneyim.
Ay olamaz. Olamaz. Taci bebek olamaz. Ah, Betüş nerede? Ay, Perihan nerede? Ah, bunların haline böyle. Ah, Eda.
Ay ne oldu bize ya?
Ay baba!
Bayıldık galiba.
Babacığım, ah babacığım.
Ya ya eniştemin haline bak, inanılır gibi değil.
E, babam bir bebek. Peki Betüşler nerede?
Ha, bilmiyorum. Hay deli olacağım. Sihirli aynaya bakıp öğrenelim. Periliçe neler olup bittiğini sormaya gitmişlerdir. Ah, ben de size bakacaktım. Nerede yanlış yapmışız? Nasıl düzeltebiliriz?
Bir yanlışlık yok Dudu Peri. Olması gereken oldu. Sadece sen o sihirli kağıdı yerken arkadaşımız Perihan Peri sana önemli bir detayı anlatmayı unutmuş.
Neyi?